Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu olan Dilek Yumrutaş, yüksek lisansını mali hukuk ve kamu hukuku üzerine yaptı. Halen bilişim hukuku alanında doktora yapmakta olan Yumrutaş, çok sayıda üniversite ve baroda müzakere, uzlaştırma ve arabuluculuk üzerine eğitimler verdi.
En kötüsü en iyi mahkeme kararından daha iyidir düşüncesiyle bu konunun daha çok alan genişletilerek uygulanmaya başlandığını size belirtebilirim.
İstanbul Arabuluculuk Merkezi'nin kurucusu ve yöneticisi olan Avukat Dilek Yumrutaş, konusunda uzman olduğu alanların yanı sıra aile danışmanlığı üzerine de eğitimler vermektedir. Uzlaştırmacı ve arabulucu siciline kayıtlı olan Avukat Dilek Yumrutaş, 1000'den fazla dosyada arabuluculuk ile çok sayıda uzlaştırma dosyasında görev almıştır. Avukat Dilek Yumrutaş, 17 Haziran Çarşamba günü saat 21.00'dan itibaren Onarıcı Adalet TV canlı yayınında uzlaştırmada sesli ve sessiz iletişim, beden dili üzerine sohbet edecek ve sizlerden gelen soruları yanıtlayacak.